Savaştan dolayı kamplaşma ve bu kamplaşmanın derinleşmesinin de yaygınlaştığını görüyoruz. Yayılma riski ve kitle imha silahlarının kullanılma riski sürekli mevcut savaş olduğu sürece.
Küresel gerginliğin her geçen gün arttığına dikkati çekti. Dünyanın bir savaşa sürüklenmemesi için ivedilikle barışın sağlanması gerektiğini belirtti.
Sadece Ukrayna'da değil, Gazze'deki savaşta da aynı şeyi söylüyoruz ve diğer savaşlarla da ilgili aynı şeyi söylüyoruz. Bölgemizde gerçekten büyük bir barışa ve huzura ihtiyaç var. Aksi takdirde savaşların yayılma riski giderek daha da artıyor.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Ankara'da Çekya Dışişleri Bakanı'nı ağırladı. Gündemde Rusya-Ukrayna savaşı ve İsrail'in Gazze'deki terör saldırıları vardı. Fidan pek çok ülkenin savaş durumuna göre hazırlık yaptığını söyledi. Acil barışın artık kaçınılmaz olduğunu belirtti. Rusya ve Ukrayna'ya seslendi.
İki buçuk yıl oldu. İki buçuk yıl boyunca taraflar kendi güçlerini ellerinden geldiği şekliyle kullandılar. Beraberlik durumu gibi bir şey söz konusu sahada. E, bu noktada bir e, barış, bir ateşkes görüşmesi başlatılmasının fevkalade faydalı olacağını e, düşünüyoruz. Gerekli psikolojik atmosferin de e, oluştuğunu, siyasi atmosferin de oluştuğunu biz açıkçası gözlemliyoruz.
Hakan Fidan Türkiye'nin bölgesinde barış için çabalarını sürdüreceğini de vurguladı.
Günün sonunda Türkiye'nin sözü önemli, Cumhurbaşkanımızın sözü önemli. E, bu ağırlığımızı barış yolunda kullanmaya devam edeceğiz.